Az önce. Çok iyi oldu.
Duman altı. Kuvvet işareti
Bomba. Eğlenmeye hazır mıyız?
Girin Raze'le.
O nasıl ölmedi lan?
Ya orospu çocuğu bu niye her tur pusuyor ya?
Vermek için öldü lan. Anne oyun oynayayım, ben nasıl geleyim?
Ay, neydi lan? Jet'in canı bir. İkiniz de aynı yere bakmayın.
Bir düşman kaldı.
Brimstone şuraya baksana.
Hay ağzına sıç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka Reyna yapma.
Benim <laughs> Q'ya atı kaç amına.
Harbiden Q attı.
Gökte ne var?
Yarrak.
Lan oğlum.
Mal.
<laughs> Mal falan
Ne kadar iyi ekleyebilir.
Duman altı.
Bomba! Çanta yolda. Başka? Dolduruyorum. Duvar kuruldu.
Oğlum ben çok pis oynamaya başlamadım mı Reis'i?
Şuraya baksana. Hiç açılmadan bak oraya. Ben buraya bakacağım.
Burası. Bomba dostum yolda.
Ya 117 ne oğlum?
Oğlum adam girdi ha.
Duvardan atladı bu arada Jet.
Ya girmez işler.
Bir düşman kaldı.
Yes be.
Bu Brimstone'un line-up'lar ne lan böyle?
Helal lan sana. Bir işi ölürüm ya.
Line-up'taki de duvardan sektirdi.
Ne yapıyor bu Jet ya?
Lan bir çık lan.
O olmuyor.
Ya Enes geçmişin ne işin var bak. Kill alıyorum sabahtan beri.
Ne?
Sage ben
Anne oyun oynuyorum, ben nasıl çıkayım?
Sage benden midden yürü. Veya Jet sen benden midden yürüsene.
Bu arada ISO'yu çalmışsınız, adama 2 vurmuşum.
Ben de 9 vurmuşum kardeş, hayırdır.
102.
Lan ben 9 vurmuşum direkt düz yani.
Şimdi baş başayız.
Tamam mal.
<laughs> Gerizekalı.
Mal.
Mal mal.
Bomba.
Toplu zorbalık.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Nerede lan bu?
Bay bay.
Nereye uçuruyorsun? Hayırdır lan? <laughs>
Kanka şuraya kursana şuraya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya da boş ver.
Ben bir kill de bana bırakın lan.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti.
Bir düşman kaldı.
ISO şeyde.
Tamam ben vuracağım onu. Çıkın.
Line-up'ı var, boş ver vurmayın.
Oha.
Lan.
B'de düşman görüldü.
Gösterme hacı, gösterme. Ay.
Bravo.
Bir kayasın.
O ne lan?
Sen iste.
Oğlum bu ne amına koyayım?
O ne oğlum?
Bu ne oğlum, sat. Ananı satamadım ver.
Lan bakimi ver lan.
Bir de Cesur Yürek var da bunu taktım yeni geldiği için.
O yeni geldi de animasyonsuz ayı.
Yok lan değil.
Animasyonu da yarak gibi kanka, bu ne amına koyayım.
Oha chat ne diyor ki kanka, yayındayız, gözünü seveyim ya.
Oo ne yine?
Kick.
Valorant yayını ne yayını olabilir?
Söyle, takip
Kaç kişi izliyor?
50.
Oha.
Takip edeyim, takip edeyim, söyle.
Yaz Kray K R Y
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bekle
L O X.
Çanta yolda.
maç bitsin.
Nereye kaçtı lan bu?
Ananı.
Bomba!
Arka mı geliyor? Yapma.
Nereye gidiyorsun? <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ananın am.
Kerem kapalı da sevle.
Kılıcı izle bak, kılıcı.
Kanka ente. Dur çözdü.
Ya oğlum.
Of, Klacı gel.
Clutch.
Clutch.
10 numara clutch hacı.
Beyler benim OP ne oldu ya öyle?
Sen OP Allah'a emanet hacı.
Yedik.
Kahvaltıda yedim senin
Bana tamam.
Yeniden savaşa.
operatörü. <laughs>
Ben yorulmadım.
Brimstone bana şimdi bir OP ısmarlar ya. Değil mi Brim?
Ya siz?
Şut.
Bomba!
Komboyu kes.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Heaven heaven heaven.
Pusuyor bunlar.
Lan bakayım nerede amına koyayım? Bu kanka bakayım ne yaptınız? Bakayım nerede oğlum?
Dolduruyorum.
Tam alnının ortasında. Ultim hazır.
B'de düşman.
Enes kur kur.
Dolduruyorum.
Enes kur.
Oğlum nasıl kurayım adam bunu?
Sola C at Jet. Jet oynamayı öğren biraz adam.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Abi ne alaka?
Duvar kuruldu.
Oraya C atsaydın hayatta kalırdın şu an.
Eko yok.
Spike yeri.
Pardon.
Enti.
<laughs>
Yani mesele sen misin burada bir Raze'de oynayan benim adam Sage diyor, ben ısındım.
Birlikte.
Ben normalde Sage main miyim oğlum?
Hadi sen Sage oynayacaksın.
Ne bir tane taktik varmış.
Sen bu saatten sonra Sage oynayacaksın.
Bu ultiyle 5 kill alacakmış.
Ben öyle bir şey demedim arkadaşlar, yalan söylüyorum.
Dedim.
B'de birden fazla düşman.
Sage'le taktik yaparız dedim. Sen de yedin al.
Bomba!
Sage bak Spike'ı buraya kurup buraya duvar atarsan çözemiyorlar.
Çanta yolda.
Ha.
Yapalım mı?
Yapalım hadi.
Yat sen bir aşağı. Lan.
Ha, dönelim dönelim boş ver.
Allah kahretsin.
Gelin gelin giremeyiz bu sayda.
Siz dönün.
Siz çok geç geliyorsunuz sayda ama. Bak birim daha smoke atmadı, ben öldüm. <laughs>
Sage gel.
Birim her seferinde farklı yerden atıyor line-up'ı.
Adamlar
Susun susun.
<laughs>
Ben sana söyleyeceğim line-up'ı.
o kadar çaresiz ki adamlar.
Çözersin. İlk ulti at.
Biliyorlar ki adam line up atacak, çözmüyorlar o yüzden. <laughs> Özür
Gökte ne
At.
dilerim.
var? Dibine.
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yanarak ölmedi ya.
Baba bizimki izliyor.
Çok iyi la.
Psikopat derim.
<laughs> Şu taşlı vandaldan olsa daha iyi vuruşlar atabilirim Reyna.
Taraf değiştirmeden önce
Drop.
Teçhizat lazım.
son tur.
Açın keselerin ağzını.
Please.
Jet.
Thanks.
Sonrası yok. Var mı bana alan?
OP atar mısın?
Drop atsanız abi. Dur Reyna adam
Bana
Lazım.
operatör oynuyor ya.
Bana bir drop daha Allah için. Drop drop please.
Beyler ne diyorsunuz, benden de bir sürpriz çıkar mı?
Çıkmaz.
Surprise mi?
Çıkar.
Ben sokRAZE olacağım, yeni kanal açacağım ciddi bu arada.
<laughs> Sokrates.
sokRAZE koyacağım ben de adımı.
Eğleneceğiz.
Sen sik reis koy.
Bence de.
Yok yok ayıp. sokRAZE daha iyi.
<laughs> Bence de sokRAZE.
Çekilin yolumdan. B'de birden fazla.
Jet önümden çıktı.
Amına koymayı ya.
Biri
Can ver, can ver, can ver, can ver, can ver, can ver, can ver.
İyileştiriyorum.
Gözlerini.
Sakin abi.
Bomba! Orada. Görüş kısıtlanıyor.
Birim smoke acı.
Hocam ama siz beni blokluyorsunuz.
Yolda. İndi.
Oğlum niye bakmadın sola?
Dolduruyorum.
İzleyin vuruşu görün.
Çanta yolda.
Nerede o Sage? Ay ne Sage'si ama.
Bir düşman kaldı.
Patrick!
Oo reis.
Ultim hazır.
Oğlum bir adam vuracağım.
<laughs> Reyna gördün değil mi?
Gördüm gördüm.
Çıkar mı sürpriz acı benden?
Taraf değiştiriliyor.
Çıkabilir çıkabilir çıkabilir.
<laughs> Kaldır. Enes bizi kaldır.
Öyle yapacağım.
Enes bizi kaldır.
Önüme geç, önüme geç, önüme geç, önüme geç, önüme geç.
Kaldır kaldır geldiler.
Duvar kuruldu.
Ananı sikim kafa yedim Enes can at.
B'de düşmanlar var. Dolduruyorum.
Enes can at.
Senin için. Dolduruyorum. Güm!
Geri zekalı.
Rengarenk.
Mal.
Bombayla mı kestin?
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Reyna 4 kill bekliyorum.
İzleyin izleyin izleyin.
Sen Spectre.
Olur.
Bariyer.
Tamam mı sonra?
Bomba!
Beni koruyun, beni koruyun, beni koruyun. Öleceğim.
Otla var, otla var.
Kanka çüş. Tam piklemeyeceğim ben bir de.
Duman indi. Dibine. Duman atıyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Vandalları var ama.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Iiii!
Oha amına.
Spike yerleştirildi.
Kanka durmuşsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum öldü diye bıraktım lan.
Öldü diye bıraktın değil mi? Ben de aynı şekilde düşündüm.
Tamam ben.
Bekle ben yine line atıyorum.
Spike yerleştirildi.
Oha oğlum.
A'da düşman var. Bomba!
Dolduruyorum.
İlk bir bire.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güm.
Sevle istiyorsan ya boş ver.
Söyle söyle bence.
Kerem bir main bir sol var.
Sevle.
3 3.
Q'la kaç.
Çanta yolda.
Ne?
Oha ya. Ha vurur işte. Raze'in kötü yanı bu. Vandal oynamayacaksın hacı. Çok iyi yakalandım.
Girdi mi?
Yok daha girmedi.
Oğlum belki. Birim ses alırsan oraya Q'nu at da belki.
Bura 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 bura. Oğlum bura bura ne anası?
Spike yerleştirildi.
Bomba!
Oğlum 3 kişinin 3 ses aldım.
Ya ebesinin amı.
Yarraydık amına koyayım.
Duman atıyorum.
Bir kişi middeydi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha oğlum da 60 duvar açacağım.
Oha. Mid'de sprey bastılar.
Buraya da kör geldi. Ağzıma attı yavaş.
Reyna Seyitsu ve main'de.
Galiba bizi kesiyor ibneler.
Bomba!
Dönüyor biri.
Ya oha ya.
A gidiyor A.
Nereye A giriyor adamlar böyle?
Bir kişi önümden yeni zıplaya zıplaya geçti.
Spike yerleştirildi.
A kurdu, A kurdu. Kerem A kurdu.
Güzel.
Breach öldü.
Reyna A kurdu hızlı.
Üçü de orada mı?
Aa.
Evet ne yapıyorsun kanka?
Kanka daha geridedir sandım. Çok kötü yerdeyim.
Biri Reyna solunda, biri de main'de.
Bir düşman kaldı.
Uzun.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ben çözüyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Etkisiz.
Adamı vur bari. Bravo.
Tek tabanca.
Bravo.
Bura.
Bomba!
Mid'den geliyor Ayso.
Gel gel.
Söndü. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Ya ananı sikim ya.
Seç kaldırsana.
Spike A'da düştü.
104 jet.
Duvar kuruldu.
Seç. Kaldır.
Dur lan spike gidiyor. Kırma kırma.
Kanka benim girmem lazım. Öleceksin amına koyayım.
Girme oğlum, ne niye?
Seç kaldırabilir misin, önündeyim.
Ay.
Gerek var mı?
Bence var. Hem okey için hem de.
Kaldırma ya. Öbürü adamın canı bir zaten hacı. Onu nasıl vuramadın? Kaldır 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 adam.
Kaldır bence kanka, kaldır.
Görevin daha bitmedi. Ah.
Ya senin.
İyiymiş.
Bir düşman kaldı.
Reyna solda solda Reyna abi.
Tam duvara değil mi? Solunda, duvarın solunda boşluk var.
Burası.
Duvarın solunda boşluk var.
Son 30 saniye.
Reyna gösterme gösterme geç.
Ayakta kalan son oyuncu.
At körünü at körünü at körünü kaç.
Kanka
Hayır geç kutunun arkasına bekle.
Ne görecekler ki?
Kutunun arkasına pus. Hayır pus pus eğim koyma. Ya.
Kaç kaç kuramaz kaç kaç kuramaz kaç.
kaç süresi yok.
Son 10 saniye.
Kurarlar. Kaç şimdi kaç. Kuramadı kaç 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 kuramadı.
Kaç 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 kaç. Oy. O 0-5 saliseyle kaybetseydim bu arada.
Altıma sıçtı. Ah, vuramasaydım gitmişti.
Seninle bütün şeyimi muhabbetimi bitirirdim.
Ah, yanımda canlarım varken. Bomba!
Bana nasıl pek verdim? Ha.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dolduruyorum.
Ulti basayım mı?
Duvarda boşluk var, oraya gitmeyin. Basma.
B gider B. Haberiniz olsun. B iki kişi dönsün.
B kapalı. Bura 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 çabuk dönün. Adamda Odin var sanırım.
Ananın amı.
Ananı sikeyim. Diyor la.
Şey jeti de alsana. Reyna sen de jet alsana jet ise.
Dümdüz edelim.
Bak Phantom'ın gücü. Ben sana Phantom'ın ne kadar güçlü olduğunu söyleyeyim.
Bomba!
Ananın amı.
Güçlü şu an. Gelin buraya. B'ye gelin.
Sen şurayı kapat.
Buraya bakıyorum.
Bura bura bura. Bura bura.
Ben dönüyorum, siz kalın bekle.
Jet bir de bak.
Jet mi de bak Jet.
Bekle bak. Bakacağım bakacağım, şuradan geçeceğim suda.
Giremiyor giremiyor, dönebilir dönebilir, haberiniz olsun.
Bomba!
Yok.
Mıhladım.
Dönecek. Reyna'ları dönecek.
Lan 70 vurdum.
Dönmüyor lan.
Helal oğlum, helal lan sana.
Oha!
Tamam dönecek.
Ben de inanamadım ne yaptığım şey.
Döndü döndü.
Bomba!
Dönebilir dönebilir. Dönebilir.
Çanta yolda.
Tamam kovalama kovalama kovalama.
Çanta yolda.
Lan.
A'da düştü.
Kovalama. Kovalama.
Jet sana ne oluyor? Jet sana ne oluyor? Lan dönsene ne, sen ne yapıyorsun orada?
Kanka dönecekler zaten.
Baba yavaş oynayamam ya. Heyecanlı yerde şu an.
Bak kapattı orayı, dönecek.
Bak o adam kaldıracak ya.
Ultisi yok.
Hayır ultisi yok.
Mal aptalını kapattı.
Orbası da kuramıyor.
Oğlum en iyi oynayanlarını düşürdüm bak.
Son 30 saniye.
A'ya gitsene.
Aa.
Son 10 saniye.
Oyna.
Al eline silahını, al eline.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nice oğlum. Cen ver.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya anan 90 vurmuşum.
Jet.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Enes.
Bir düşman kaldı.
İyi savaştın.
Canı bir.
Tek tabanca.
Ya kanka bravo size ya, yemin ederim.
Çok çok saçma oynadım ya.
Ya atamayan yattar.
Çatırdatalım.
Kerem gitme gel.
Dur bomba atacağım.
Bomba. Bariyer kuruldu.
Burada ses var.
Şimdi baş...
A sanırım. Helal.
Helalsin. Olsun olsun.
Oğlum niye korumuyorsunuz beyler beni?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Daha helal oğlum, siz aldınız. Helal oğlum.
Helal.
Helal.
Ben kal.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
3 ultimi de boşa attım.
Senin de abi.